Herkese merhaba arkadaşlar, ben Luffy. Bugün sizlerle birlikte kanalımın ikinci videosunu çekeceğim. Burada yani bu videoda ne çekeceğimi şöyle göstereyim. Bayağı bir komutlu bir şey buldum. Araştırdım, baktım vesaire. Yaklaşık 200 komut falan vardı galiba. Şimdi onun nasıl yapıldığını vereceğim. Bu altyapıyı nasıl alacaksınız onu da anlatacağım. İsterseniz ilk önce kanalımı göstereyim. Kanalıma en son videoya like atarsanız sevinirim. Altyapıyı almak için şimdi Discord'umuza geliyoruz. Ben altta size vereceğim linkini arkadaşlar. Discord'umuza geldik. Bizim sunucumuza girdik. Buradayız. Bakın arkadaş ne yapmış? Bu arada bu da bizim kendi botumuz. Ben öylesine yapmıştım bunu denemelik. Tuttu zaten. Nasıl yapmış bakalım. LOUFY.exe 64 görüntülenme. Abone olundu, zil açıldı, like de atıldı. Böyle bir SS alıp galeri kısmına atarsanız biz ve arkadaşlar size yetkiyi verecektir abone rolü. Yetki açıldı. Altyapılar kanalı açılacak. Daha bir tane altyapımız var. Çünkü bir tane videoyu çektik. Şimdi bu videoyu çektikten sonra o kanalı da açıp koyacağım buraya. Nitro botu şey için onu da koymuşuz. Evet arkadaşlar, böyle yapıp gelebilirsiniz. Şimdi isterseniz şeye girelim. Kodlama yerine glitch'e. Ne yapacağız ilk öncelikle? Bot. Bot CS başlat. JSON sunucuya yedekle. Bota geliyoruz. Burada ayarlara geldik arkadaşlar. Ayarlar. Bunu ben önceden ayarladım. Şimdi tekrardan göstereceğim. Şimdi buradan yeni bir sekme açalım. Burada prefix. Normalde prefix sizde böyle olması lazım galiba. Ya da P şeklinde de olabilir. Burada prefix. Yani prefixiniz ne olacak? Şuradan şunu kapatalım arkadaşlar. Prefixiniz ne olacak? Çalışma komutu. Diyelim ki şöyle arkadaşlar. Şöyle göstereyim anlamayanlar için. Bot komut P. Böyle. IP yardım. Böyle gördüğünüz gibi böyle olacak. Buradan gelelim şimdi. Buraya geldik arkadaşlar. Dediğim gibi isterseniz Y koyarsınız, isterseniz Z koyarsınız. Fark etmez. İsterseniz ünlem bırakırsınız. Sahip. Sahip ne demek? Sahibin ID'si. Bunu nereden alacağız? Nasıl alacağız? ID nasıl alınır? İlk öncelikle onu göstereyim. Kullanıcı ayarlarına girdik. Buradan aşağı iniyoruz. Görünüm. Burada dediğim gibi önceki videoda da gösterdim zaten. Geliştirici sizde kapalı olur. Geliştirici modunu kendiniz açacaksınız. Dediğim gösterdiğim gibi açtıktan sonra geleceksiniz. Kendi üstünüze sağ tık yapıp ID kopyala. Buradan geliyoruz. Ayarlar JSON. Buraya geliyoruz.
Böyle yaptık. Şimdi token nasıl alınır arkadaşlar? Hızlı erişim. İlk önce ben şunu atayım mı? Arkadaşlar. At. Tamam. Oldu. Buraya geliyor. Discord Developer. Evet. İnternet biraz yavaş. Discord Developer. New application oluşturacağız. Ben bir sürü denemelik oluşturdum. Şu trolleri ben yapıyorum bu arada arkadaşlar. İsterseniz şu sunucuya gelip yapabilirsiniz. Loufy.exe.1 yapalım. Create. Evet. Açıldı. Buradan kendiniz böyle buna basarak kendi resminizi koyabilirsiniz. Client ID. Bu sonradan işimize yaramayacak zaten. Bota geliyoruz. Add bot. Yes, do it. Burada token gösteriyor. Token'i kopyala diyoruz. Token aslında bu yani. İşimize yarayacak şey ise bu. Ctrl S yapıp kaydediyorsunuz. Şimdi yapacağımız bir şey kaldı mı bakalım. Bot yapacağımız bir şey kalmadı galiba. Aynen kalmadı. Bu kadardı arkadaşlar. Yani 5 dakikalık bir iş. Buradan tekrar <laughs> kanalıma abone olun. Discord Developer. Şimdi sunucuya nasıl çağıracağız? Burada bir şeyler yazıyor işte. Bu İngiliz anahtarı gibi bir şey var. Ona tıklayın. Buna gerek yok. Buradan aşağı gelin. Bot. Bota tıklayın arkadaşlar. Buradan add admin'i seçin. Kopyala. Yeni sekme. CTRL ve kopyala yapıştır. Buradan hangi sunucuya gelecek? Perdex. Devam et. Yetkilendir. Burayı halledip geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burada ben bot değilim, siz yaparsınız artık. Galiba olması lazım şimdi. Buradan gelelim. Burada kayıt değil. Ayarlar JSON. Aktif olmaması olmamasının sebebi ne acaba? Aktif mi? Aynen aktif. Heh, aynen. Oldu. Yardım. Ya da yardım. <coughs> Evet, şimdi panelimiz açıldı arkadaşlar. Yardım. Ay yetkili, ne yardımı ya? Yetkili. Yetkili. Görüyorsunuz arkadaşlar. Birini mi kickleyeceksiniz mesela? Kick. Et. Bir şey bir şey. Kick. Atılacak kişiyi etiketlemeniz gerekiyor. Ben birini atmayacağım için. Bot kontrol. Bot kontrol şimdi deneyelim. Bot kontrol. Hiç bilmiyorum. Bot çevrim içi. He bu. Tamam. Çekiliş var. Fake mesaj var genelde. Şimdi buradan ne yapabiliriz? Sunucu sistemi. Sunucu sistemi arkadaşlar, ben şunları bir sileyim.
Her şeyi videoda göstermek istiyorum ki yapamayanlar oluyor. Sonra yalan malan sunucuya gelip şey yapıyorlar. Sunucu kurulum. Sunucu kurma bile var arkadaşlar. Ben şuradan server paneli göstereyim hemen. Server panel. Bot paneli zaten ayarlanmış. He, şunu da silmemiz galiba. Ben önceden denedim çünkü bunların bazılarını. Panel. Server panel. Başlat yazacaksınız arkadaşlar buraya. Başlattık. Hop. Oldu arkadaşlar. Çok iyi. Burada kendiniz izinleri, her şeyi kapatarak yapabilirsiniz. Ben şimdi yapmayacağım. Şimdi tek tek deneyelim. Otorol sayaç. Ben burada kayıt sistemi falan istemediğim için yapmayacağım. Sunucu kurulum var arkadaşlar. Herkesten rol al. Buraya geç. Server panel kaldır. Ses kanal aç. Ses kanal aç. Şunu deneyelim bakalım bir. Vallahi üşeniyorum. Lütfen oluşturacağın kanalın adını yazınız. He. Hemen şöyle yapalım. Bakalım nereye oluşturdu acaba? Oluşturdu mu daha doğrusu? Aa, oluşturmuş. İyiymiş bot <laughs> bu arada. Hoş geldin, hoş buldun kanalı. O bende var, onu yapmayacağım. Mesaj at. Şunu bir deneyelim bakalım. Hepsi valla çoğunu sizin sahibi. Bu sadece sahibin kullanımı. Lan nasıl lan? Allah Allah. He. Tamam. Bunu biz kullanamıyoruz arkadaşlar. Zaten <laughs> çaldığımı söyledim de. Sadece size göstermek amaçlı yazıyorum. Güvenlik. Yaz. Temizle. Evet arkadaşlar, bu da çalışıyor. Ya oğlum. Abi tam bir troll.
Neyse arkadaşlar, zaten orada o kadar vardı. Şimdi eğlenceyi deneyeceğiz. <laughs> Bunun için özür dilerim. Eğlence. Espri. Neyse bu da çalışmıyor arkadaşlar. <laughs> He. He, tamam. Yanlış yazmışlar oraya. <laughs> Benim suçum yok. Şu kaç santim. Bu da çalışmıyor. Çalışıyor. He. Sen o. Güzelmiş arkadaşlar. Neyse bunu da kısa kısa göstereceğim. Videoyu uzatmak, sizi sıkmak istemiyorum. Hava durumu, Instagram, rastgele şifre ilginç, vuruş tekerleme, davet oluştur, emoji. Bu Instagram'ın zaten çalışacağını da pek inanmıyorum. Bilmiyorum yani, o kadar şey değildir büyük ihtimalle. Avatar, kullanıcı bilgi, Beşiktaş. Neyse arkadaşlar böyle işte. Son kullanacağımız şey kaldı mı? Bot kaldı. Botu da göstereyim. Tek tek göstermek de bizi. He. Şimdi bunu ben yapmadım. Bu botu ben yaptım diye bir şey iddia etmedim. Sonra yoruma gelip bu botu çalmışsın, yok o yok bu demeyin. Ve adamın Discord şeyi burada. Buralarda olması lazım. Heh. Destek sunucusu, bota oy ver, bota link var. Buradan yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben sadece bu videodan bir tane var galiba YouTube'da, bulamayanlar için şey yaptım işte, onun için yaptım. Tekrar gösteriyorum nasıl abone olabilirsiniz. Böyle iki kanala da fark etmez. Gelip abone olup buraya atacaksınız. Biz size vereceğiz zaten böyle yetkinizi. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Sizi sıktıysam özür dilerim. Abone olup like atmayı unutmayın. Yorumlarınızı da beklerim. İyi günler.